Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlarım. Ben Sefa, yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlar. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi bugün Ankara Bağla ilçesinde memleketindeyim dostlar. Burada hobi amaçlı bir şeyler yapıyoruz dostlar. Hiçbir ticari kazancımız yok. Tamamen kendimiz için ektiğimiz, biçtiğimiz ürünler. Burada domatesler var dostlar. Bu sene Ankara'da değişik bir hava hakim. Böyle bir bol bol yağmur yağıyor, bir kuraklık oluyor, bir değişik bir aşırı kasvetli bir sıcak oluyor. Bazı domateslerimiz maalesef gelişemedi. Bazıları da şu anda verim bile vermeye başladı. Domatesler çıkmaya başladı dostlar. Burada meşhur Ayaş domatesi dediğimiz Ankara'ya ait yöresel bir lezzet olan Ayaş domatesi ekili dostlar iki tarafta. Burası normal, burası da böyle çaparlı dediğimiz dilim dilim şeklinde olan dostlar. Burada yine dostlarım zebra domates dediğimiz domatesimiz var. İşte toplamda taş çatlasın 12 dal var burada. Üçerden dörderden aynen 12. Burada da dostlar kavun karpuz ektik. Bakalım Allah'ım nasip ederse, millet kavunu karpuzu yedi bitirdi. Biz daha büyütmeye uğraşıyoruz. <laughs> İnşallah olursa bunları da sizlere büyüdükçe zamanla gelip gittikçe Ankara yani memleketime size videosunu çekeceğim. Dostlar burada ayva ağacımız var. Biliyorsunuz ayva yaz döneminde çiçekleniyor. Daha doğrusu yaz dönemi başında, hatta bir şarkısı bile var ya bunun. Ayva çiçek açmış yaz mı gelecek diye. Şu anda yavaş yavaş büyüyorlar. Kışın çok güzel oluyor dostlar bu ayva. Kışa doğru ve kışın başlarında. Buradan gelelim. Şurada bir tane vişne ağacımız var. Şurada evimizin hemen dibinde bir asmamız var. Yine evimizin, balkonumuzun hemen üstünde yine bir üzüm asmamız var dostlar. Hasan Dede üzüm dediğimiz üzümler sevgili dostlarım. Evet. Bahçemiz birazcık dik rampa. Dik rampa olması bizi çok alakadar etmiyor. Biz çok memnunuz halimizden. Biraz Karadeniz usulü. Burada salatalıklar var bakın şu altta. Buraya biberlerimizi ektik zamanında. Bunlar oldu. Şurada bir tane sarı kiraz ağacımız var. Bunları babam toplamış tabi biz gelene kadar. Olmuş çünkü olgunlaşmış. Şurada bir miktar kalmış. Onu da Bakıyorum. Bunlar da toplamışlar artık. Burada kalmamış sarı kiraz. Burada da dostlar Napolyon kirazımız var. Gördüğünüz gibi bakın. Napolyon kirazlarımız dostlar bunlar da. Tabi biraz kuşlar da yiyorlar. Kuşların önünden alamıyoruz. Rabbim inşallah canınızı çektirmesin. <laughs> Çektiyse de pazardan alabilirsiniz dostlar ama bunun lezzetini tutmaz. Son derece güzel kirazlar. Burada da kızımla yeğenim peşimde dolanıyorlar. Burada bir kayısı ağacımız var. Dostlarım bu ağaçlar biraz dip dibe ama biz zamanında işte bunlar ya tutarsa ya tutmazsa belki bu ölür, o kalır. Yer kis olduğu için, yani burası toprak değil, dağlık tepelik bir arazi. Bu yüzden toprak olmadığı için belki bu tutmaz ölür gibi düşünerek dip dibe ektik ama maşallah hepsi de oldu. Meyve ağaçları genelde böyle kisli yerleri sevmezler. Bazıları hastalandı tabi, ölenler de oldu. Kiraz ağacımız mesela şurada bir tane daha vardı şu arada. O olmadı maalesef. Bu ağaçlardaki bunlar da işte kuş, böcek, işte kargalar maalesef çok dadanıyorlar. Onların önüne geçebilmek için. Yine burada bir kayısı ağacımız var bakın dostlar. Şöyle şu şekilde göstereyim meyveleri. Oralarda buralarda her yerde meyvesi var maşallah. Burada yine köy biberimiz var. Burada bir tane ekşi elma ağacımız var. Çok güzel bir elmadır. Ekşi elma çok severim. Burada salatalıklarımız var. Bunlar yer salatalığı. Şunlar da silor dediğimiz sırık salatalık. Şurada güzel bir erik ağacımız var. Sanırım bu papaz eriğine benziyor ama bakacağım şimdi. Bir tane kopardım. Aynen. Bu bir papaz eriği dostlar. Ben de bayağıdır gelmiyordum bayramdan beri. Hatırlarsanız belki civciv getirmiştik. Yine burada bir elmamız var. Bu kırmızı elma dostlar. Büyüyünce kırmızı elma oluyor. Hatırlarsınız burada kayısı ağacımız var. Bir türlü şey yapamadım. Civciv getirmiştik dostlar. Onları da göstereceğim size. O civcivleri bayram zamanı getirmiştim ben. Ufaklardı, çok ufaklardı hatta. O civcivleri inşallah size göstereceğim son halini.
Yine burada domatesler var dostlar. Bunlar da kendi babamın yıllardır kendi üretip de çekirdeğini ayırdığı ve sonrasında tekrar ektiği, çekirdekten yetiştirdiği domatesler. Ya bunlar da bizim Bayla'nın domatesi oldu artık. Tohum olarak ata tohumudur. Şurada armut ağacımız var. Yine. Aşağıda çam ağaçları var dostlar. Zamanında ektik buraya. Yine bir kırmızı elma ağacımız var burada dostlarım. Kırmızı elmamız var. Burada ben çok severim. Hem de kuşlar için de kullanırım yaz döneminde. Mısır dostlar. Biliyorsunuz mısırın şekli şemali değişti. Maalesef artık şeker mısırına geçtik. İsrail tohumu. Ben çok sevmediğim için yine bu da ata tohumu olan eski diş mısır dediğimiz, böyle Adapazarı mısırı dediğimiz mısırlardan. Onlar da böyle iki karık ektik. Biz şöyle bir ekilen yere karık deriz dostlar. Bir sıraya da cızı derler bizde Ankara'da. Burada işte yine bir salkım, burada yine bir elma ağaçlarımız var dostlar. Evet, yerimiz biraz rampa, engebeli ama biz mutluyuz dostlar. Yani hiç olmamasından her zaman iyidir. Rabbim bu tür isteği olup da kafesi olanlara inşallah rampa da olsa, engebe de olsa bu şekilde bir yer nasip eder. Ben memnunum. Bunlar hep babamın emeği dostlar. Yani şunları hep babam yaptı. Bu duvarları ördü. Böyle kendimize karık yaptık dostlar. Bakın burada aynı şekilde şurayı yeni yapıyor. Daha orayı bitirmedi. Böyle duvarlar örerek bu işi yapıyor babam. Sağ olsun. Şimdi civcivlerimizin yanına doğru bir gidelim bakalım. Ne durumdalar? Şu anda civcivlerimizin yanındayız. Bu civcivlerimiz artık tavuk olmuşlar. Civcivlikten çıkmışlar maşallah. Bunlar dostlar bizi seven kuş ile alakalı camiasından bir kardeşimizin civcivleriydi. Bana hediye niteliğinde yani getirdi verdi sağ olsun. Yani çok güzeller. Renkleri falan çok hoş. Tipleri güzel. Birçok cinsi Americano. Şimdi ben onları buraya çağırıp bir videosunu çekeceğim. Evet dostlar, birkaç tanesini getirdik. Dostlar bunlar Americano cins genellikle çoğu. Bazıları da işte köy tavuğu işte yani karışık horozlardan. Ama çoğunluğu Americano, yani mavici diyorlar buna. Mavi yumurtluyor çoğu dostlarım. Burada da erik ağacımız var. Kırmızı erik. Kompostoluk erik diyelim. Aşağıdalar. Biraz tabi buralar rampa olduğu için inmemiz sıkıntı. Şöyle şuradan dolanacağım. Yine ceviz ağaçlarımız da var. Bu ceviz de dostlar Kaman cevizi. Kırşehir Kaman'ın cevizi. Yöresel lezzetler. Yine burada dostlarım. Birçoğu burada. Tepeli olan var. İşte paçalı olanı var. Hepsinden var. Azar azar.
Bunlar kocaman tavuk olmuşlar artık maşallah. Babam buradan bölmüş burayı da. Şu telle. O tarafta çünkü meyve sebze, yani sebze ağırlıklı bitkilerimiz olduğu için. Şimdi burada yine civcivlerimizi, ormanlık alan gibi olmuş buralar. Benimle oynuyorlar şu anda. Evet, ben aşağı iniyorum, onlar yukarı çıkıyor şimdi. Ben de onlarla birlikte yukarı çıkacağım. O tek kaldı orada. Evet dostlar. Evlerine geldiler. Evet, bunlar böyle peşinde koşturuyorlar. Sadece yoruyorlar. Başka bir şey yaptıkları yok. Dostlar, buraya da buğday ekmiş babam. Kuş, yani civcivler, kuş diyorum. Civcivler burada. Zaman zaman içeriye giriyor, yayılıyor. Güzelce yani çimlendirme yemiş oluyorlar. Şu an bayağı yoruldum yani. Tekrar aşağı indiler. Evet dostlar, böylece videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.